Malzemelerimiz için dönem kapatma özelliğini kullandığımızda faturaların geç gelmesi veya farklı nedenler ile irsaliyeler faturalandırılmadan dönem kapatma işlemi yapıldığında yeni dönem içinde önceki döneme ait irsaliyeler faturalandırılamıyordu. Faturalandırma işlemi için dönem kapatmanın geri alınmadan parametrik olarak yapılması 2.87 sürümümüz ile birlikte sağlanmıştır. Böylelikle işlem kolaylığı, hata riski, zaman ve kontrol yükü oluşturulmadan faturalandırmalarınızı yapabilirsiniz. Kontrollerimizi yapalım. 30 Ağustos 2023 tarihine satın alma irsaliyesi girişi yapalım. Dönem kapatma işleminde girişini yaptığımız malzememizi seçerek dönem kapatma tarihini 1.9.2023 giriyoruz. Bu tarih öncesine yeni girişleri ve yapılan kayıtların güncellenmemesini sağlamış oluyoruz. Malzeme yönetimi parametrelerine eklenen dönem kapatma öncesindeki irsaliyelerin faturalandırma kontrolü yapılsın seçeneğinin ön değeri evet gelmektedir. Evet seçildiğinde mevcut çalışma düzeni korunmaktadır. İrsaliyenin faturalanma işlemi ile kontrol edelim. Uyarı mesajı verilerek işlem durduruluyor. Parametre değerimizi hayır olarak güncelliyoruz. Faturamızda tarih girişi ve cari hesap seçimi yapıyoruz. İrsaliyemizi aktarıyoruz. Satırdaki alanlar ve detaylar sekmesindeki irsaliye bilgileri alanı pasif gelmektedir. Bu alanlarda değişiklik yapılamaz. Fatura ile ilgili alanların girişi yapılabilmektedir.